2022-2023 sezonu hazırlıklarını sürtüren atmacalarımız günü tek antrenmanla tamamladı. <laughs> Mehmet Cengiz tesislerinde Teknik Direktörümüz Bülent Korkmaz yönetiminde gerçekleştiren antrenman ısınma hareketleriyle başladı. <laughs> antrenman taktik çalışmasıyla son buldu. Antrenman öncesi basın mensuplarının sorularını yanıtlayan teknik direktörümüz Bülent Korkmaz, iki transfer daha yapmak istediklerini belirtti. Emircan ve Sırcan aldık. Ee, i̇stediğimiz oyunculardı. O zaman da demiştim Erzurum'da. Onlarla anlaşılmıştı ama hani imza aşaması için net söyleyemedim bir şey. Şimdi iki mevki oyuncu bakıyoruz. Ee, bir mevki önemli zaten yani iki mevki de önemli ama ee, gerçekten herkes çalışıyor o mevkiye doğru oyuncuyu seçebilmek için, doğru hamle yapabilmek için. Evet, o mevkide geç kaldık ama yani çok detaylı davranıyoruz çünkü orası çok önemli. Dolayısıyla e, o iki mevkide de tamamladıktan sonra transferi tamamlamış olacağız. Ondan sonra bekleyeceğiz. Ee, i̇yi çalışıyor, oyuncular çok iyi çalışıyor. Çok memnunum oyunculardan. Yarın da zaten bugün idmandan sonra akşam Giresun'a gideceğiz. Yarın da Girasun'la hazırlık maçımız var. Ondan sonra geleceğiz, Lize'de devam edeceğiz. Ondan sonra iki tane daha hazırlık maçlarımız var. Onların tarihleri de belli. İyi gidiyor her şey. O iki mevkideki transferi de yaparsak en azından lig başlamadan transferi bitirmiş oluruz. Ya, Santrafor mevkii yani ben oraya oyuncu istiyorum. Valla bir aydır bir aydır yöneticilerle beraber bu mevki üzerinde çok çalışıyoruz. Bazen oyuncudan bazen menajerinden, bazen kulübünden hala görüştüğümüz oyuncular var. Hala iletişim halinde olduğumuz oyuncular var. Tabii bu iş kolay olmuyor gerçekten. O mevki çok önemli bir mevki. Dolayısıyla çok detaylı davranıyoruz. Yani birçok oyuncu da görüşüldü, olmadı. Evet bu mevkide daha önceden biz programlamıştık. Geç kalındı ama yani yapacak da bir şey yok. Doğru hamleyi yapmaya çalışıyoruz. İnşallah istediğimiz hamle o, o, mevkide olur. Korkmaz ayrıca mevcut kadrodaki bazı oyuncuların kendi gelişimleri için kiralık olarak gönderileceğini söyledi. Masun, Eren ve Güvenç'le e, yani en azından buranın oyuncusu e, gidip bir kulüpte oynamalarında fayda olduğunu söyledim. Oyuncuların yüzüne söyledim bunu. Çünkü nihayetinde burada oynamayacaklar, çok az süre alacak. Oynayarak kendini geliştirebilirler. Dolayısıyla onlarla da e, konuştum onlar da e, kulüp bakıyorlar